İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin en önemli projelerinden birisi olan Yuvamız İstanbul projesine on bir yeni kreş daha ekleniyor. Biz de onlardan biri olan Esenler yerleşkesindeyiz. Çalışmalar sürüyor. En yakın zamanda İstanbullu çocuklara kapılarını açacak.
Üç tane çocuğum var. Başkanımıza buradan çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Allah ne muradı varsa versin.
Yeni açılacak on bir kreşimiz bir tanesi içinde bulunduğumuz Esenler'de, Çatalca, Büyükçekmece, Sancaktepe, Gazi Osman Paşa, buralarda birer tane açıyoruz. Küçükçekmece, Kartal ve Maltepe'de de ikişer tane kreş açacağız.
Kaç tane çocuğunuz var?
İki tane. Vallahi çok memnun olduk aslında, hani böyle bir şeye çok ihtiyacımız vardı. Bir sürü çocuk var mahallede, en azından onların da bir eğlencesi olur.
Ama çalışanlar için çok güzel olacağını düşünüyorum. Hele ki bakacak kimsesi olmayanlar için. Okul öncesi de zaten en önemli şey. Temel sağlam olursa bina da sağlam olur.
İşe gidiyoruz. Hani bakacak kimsemiz olmuyor çocuklarımıza. Çok iyi olmuş yani. Çok mutlu olduk. Allah razı olsun.
Ufak hani çocuklarımızı bırakacak yani inanın ki hiçbir yer yok. Yani geldik yine yani çok çok hani sevindik. Yani iyi ki de yani Büyükşehir Belediye Başkanımız varmış. Çok sağ olun.
Yoksulluk haritasında çocuk sayısının yüksek, yoksulluğun fazla olduğu mahalleler seçiliyor ve oralarda bu haklardan mahrum, bu haklara erişemeyen çocuklar için açıyoruz bu kreşleri.
Tanıdığım kişiler var mesela, bütçesi yok, kirada oturuyor. Çocuğunu bir yere bırakamıyor, çalışmak zorunda. Onun için çok güzel bir şey.
Başvurularımız yirmi sekiz Haziran tarihine kadar yuvamız nokta i b b nokta istanbul adresinden yapılabilir.
on altı milyon için çalışıyoruz.